Alakasız iki tane kenar burada eşit verilmiş birbirine. Ee, nasıl yorumlayabiliriz? Bir bakalım. otuz beş derece x, bu sarı üçgen e, kaydırılınca bir kısmı görünmüyor. Şimdi bu eşitsizlik, şey eşitlik ama alakası eşitlik, e, biraz konu anlatımında falan da bahsettiğim oluyor benim bu soru tipinden. O yüzden burada yine tekrar edeyim. Bazen geometride böyle e, yorumu var ama artık yapı yapı ezberleşen yorumlar olabiliyor. Mesela ben burada hiçbir şey üretemediğinizi düşündüğüm için, yani uğraştınız bir türlü gelmedi değil mi bu soru? O zaman şöyle bir fikir vereceğim size. Yapabileceğim hiçbir şey kalmayınca diyorum ki ya tek elimde tutunduğum dal olan şu altmış dereceyi bir kullanayım bakayım. Şu B D'ye de iki K diyeyim. O zaman burası K. otuzun karşısı. Sonra buraya M desem. E şimdi eşkenar üçgen olduğu için şuraya da M demeliyim. Bu yüzden de bir kenarı iki K artı M olduğuna göre doğal olarak şuraya E dersem E C'ye ne kalır? iki M. Şey pardon K artı M. Hakikaten bakın bunun bir kenarı iki K artı M. iki K artı M. Bu yüzden K artı M kaldı E C'ye ve şöyle bir şey fark ettim. Büyüteyim iyice görün. Bakın arkadaşlar burada K artı M ve K artı M. Tabana inendik. Tabanı ne yaptı? ikiye böldü. O zaman bu aynı zamanda ikizkenar üçgen doğurdu. Demek ki E açısıyla buradaki C açısı otuz beş derece. Bir daha gösteriyorum bakın. M artı K. M artı K kendiliğinden geldi. Kenar ortay yükseklikse üçgen ikizkenardır. Artık otuz beş otuz beş olunca bu açının tamamına cevap verebilirim. yüz on derece. Soru benden zaten nereyi istiyordu? E D C'yi değil mi? Evet, E D C. Buradaki bakın D açısı, buradaki D açısı. O zaman cevabımız yüz on oldu. C şıkkı. Bir eşkenar üçgen paralel bir şekilde M N doğrusu tarafından katlanmış. Katlamada çok temel yorumlara dikkat ediyoruz biliyorsunuz. Açı değişmez, uzunluk değişmez. Şimdi bu altmış derece olduğuna göre neden? Yöndeş açıdan dolayı B ve M eşittir. O zaman altmış derece açı değişmez katladığımda M açısı da altmış derece olur. Zaten B açısı altmış derece olduğu için K da altmış oldu. Buralar bak altı altı geldi. Sonra paralellikte dikkat edin. Bu kenar on altı olduğuna göre burası da on altı. altmış derece çünkü bu altmış derece N C de altı olur. Şimdi yine açıortay altmış. Aynı yorum burada da var bak altmış derece. Burada da altmış derece. Zaten katladığımız zaman arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim size. Bir üçgen, ikizkenar bir üçgeni siz paralel bir şekilde katladığınızda tabana paralel olacak şekilde alfa alfa oluyor bak. Bu yöndeş açıdan zaten alfa. Z'den dolayı alfa. Her türlü şu Kenar x diyeyim. Y kenarına eşit oluyor bak. Yine aynı şekilde alfa alfa, Z'den dolayı alfa, yöndeş açıdan alfa. Bakın bu kenarlar eşit oluyor. Zaten paralellikten mecburen bunlar da eşit. Bunların hepsi bakın x x x oluyor. Şuraya y desem burası da x artı y oluyor. Bu şekilde başka sorularda da bunu kullanabilirsiniz. Bundan dolayı ne oldu artık? on altıya buradaki A N. Demek ki buradaki A üssü N de on altı olacak. Şimdi artık altmış derece altı ve on altı ne yaparım? Kosinüs teoremi yapmaya bence gerek var mı? Yok. Şöyle bir dik üçgene tamamlayalım. otuz altmış doksan yapayım. doksanın karşısı on altı. otuzun karşısı sekiz olduğu için burası iki. Burası da ne oldu? Bak sekiz kök üç. Artık şurada yüz doksan iki artı dört. yüz doksan altı Pisagor'dan A C on dört geldi. C şıkkı. Bu şekilde otuz altmış doksan, daha doğrusu altmış varsa otuz varsa kırk beş varsa ben kullanabildiğim üçgenlerde dik üçgenden yapıyorum kos teoremine girene kadar. Katlamada uzunluk ve açı değişmez biliyorsunuz. Ben katlama sorularında bazen imkan dahilinde ise eski haline getirip oradan yorumlamayı daha mantıklı buluyorum. Çünkü eski şekilde hem yorum yapabiliyoruz. Bakın şimdi normalde eşkenar üçgen böyleydi. Burası yirmi derece. Şimdi B açısı, dikkat edelim, burası altmış dereceydi. Katlamada açı değişmez, yirmi derece. Taban açıları birbirine eşit altmışar derece. Şuradaki altmış işime öyle çok da yaramadı doğrusu. Toplamda altmış derece olduğu için buraya da ne kalacak arkadaşlar? yirmi derece. Şimdi katlamada uzunluk değişmez. Yani buradaki A B nereye eşittir? A E'ye. Eşkenar üçgen olduğu için A C de böyle. O zaman burada bakın yeni bir ikizkenar doğdu, gördünüz mü? Ve burada artık şunu söyleyebiliriz. Tepe açısı yirmi derece. Taban açıları yüz seksen eksi yirmi bölü ikiden seksener derece olacak. Bu da seksen derece. O zaman buranın tamamı da seksen derece. X'e ne kaldı? yirmi derece. C şıkkı. Şimdi önce şu küçük sarı bölgenin alanı A kare kök üç bölü dört diyelim. A buradan ne olacaktır? iki. Mavi üçgenin alanına B kare kök üç bölü dört diyelim. Buradan dört kök üç olduğu için B eşittir dört. Bakın arkadaşlar. Burada yöndeş açılar, şöyle iyice büyüteyim. Yöndeş bu altmış. altmış aynı açılarsa paralellik vardır. Haliyle altmış derece altmış derece olacağı için burası da dört, iki böyle altı olur. Sonra yine eşkenar üçgen altmış, altmış, altmış. O zaman ne oldu bak? Şu buraya yine paralel. altmış derece yöndeş açılar eşit, buraya paralel. Bu kenar A ise bu kenar da A. Hatta karışmasın C diyelim. Bu C ise bu da C, bu da C, bu da C. Doğal olarak zaten bu eşkenar üçgenin kenarı C artı altı geldi. Şimdi tüm alanımız C artı altının karesi kök üç bölü dört. Eksi neleri çıkardığım zaman maviyi, E, ki onun alanını dört kök üç verdi. Sarıyı ki onun alanını kök üç verdi. Bir de C kare kök üç bölü dört yaptığımda kırmızının alanı yirmi iki kök üçmüş. Şimdi buradan söylersek o zaman C artı altı, C kare artı on iki C artı otuz altı e, bölü dört. Hepsinde kök üç olduğu için bu kök üçleri direkt sadeleştiriyorum bakın. Bütün sol ve sağda her şeyde kök üç var. Sadeleştirme hakkım var. O zaman dört buradan, bir buradan, beş öbür tarafa attım. Eksi c kare yazdım böyle. Diğer tarafı da yirmi iki, beş daha. Şurası dört, burası bir ya. Diğer tarafa yirmi yedi olarak geçti, beş olarak geçti, yirmi yedi oldu. C kareler gitti. Buradan da dörde bölersem üç C artı dokuz eşittir yirmi yediden. C ne oldu arkadaşlar? Ee, on sekiz şey, bunları da en gıcık oldum dört işlem herhalde. yirmi yediden de dokuzu çıkar, dokuzu mu çıkaracağız? Evet, yirmi yediden de dokuzu çıkarınca C on altı bölü üç oldu. yirmi yediden dokuzu çıkarıp tabii ki ne dedik? on altı dedik. Vay be, helal olsun bize. yirmi yediden dokuzu çıkarıyorum on sekiz. Çünkü orada kesirli geldi, oradan uyandım. üç C eşittir on sekiz, C eşittir altı. Buradan altı artık altının karesi kök üç bölü dörtten alan ne gelecek? dokuz kök üç. B şıkkı oldu. Aslında bu soru zor değil. D E orta tabanı diye söylemiş bak. B E ile E C eşit. Döndürmede uzunluk değişmez. E üssü C de eşit. Ne kadar döndürdüğünü söylüyor. doksan derece. O zaman bak E C nereye gelecek? E üssü C'ye gelecek. A, A, A. Böylece dört A kare artı A kare beş A kare. A kök beş oldu Pisagor'dan hipotenüs. O da bize dört kök beş verilmiş. A dört geldi. A B C üçgeninin çevresi sekiz çarpı üçten yirmi dört oldu D şıkkı. Bunlar nasıl olsa hani biraz daha artık konuyu bitirdikten sonraki sorularınız, daha doğrusu o kazanım bakışlardan sonraki sorular ya, aralarda ekstra bilgiye dayalı yorum olduğu zaman vermeye çalışıyorum. Mesela ben bunu açık söylemek gerekirse çemberden yaparım. Çok basit bir yorum burada. Çember görünce iyice anlamlı hale gelecek. Niye biliyor musunuz? Bu döndürülünce uzunluklar hiç değişmiyor. C noktasından çıkan dört tane doğru birbirine eşit. Bir noktadan çıkan en az üç doğru birbirine eşitse bu çember tanımıdır. Merkezi C olan çember belirtir bu. Bu yüzden bakın şöyle bir çember çizebilirsiniz bunun etrafından. Bunun bize katkısı ne olacak peki? Bunu çizince artık merkez C ya. Şimdi merkez C olduğu için şu A B yayı kaç derece oldu? altmış derece. E bu arada şu A açısı çevre açı bakın. Gördünüz mü? Bu yüzden A üssü açısı da gördüğü yayın yarısı otuz derece oldu C şıkkı.
M E P kitabında arkadaşlar buna benzer bir soru vardı. Çemberde e, açıda sorulmuştu. Bence o yüzden biz yine bunu çember yorumuyla yapalım. Dediğim gibi bazen böyle ekstralar olduğunda veriyorum ki hem diğer konulara yatırım olsun hem de burada sorulmuş ama yani açık söylemek gerekirse bu bence net bir şekilde çember sorusu. Çünkü neden böyle düşünüyorum? Şimdi D noktası şöyle orta nokta. E noktası yine aynı sembol yapalım. Eşkenar üçgen sonuçta orta nokta. E şimdi bana eşkenar üçgende niye orta nokta veriliyor arkadaşlar? Şöyle tabana dikindir diye. Önce çember yapma niyetim yok. Normal tabana diki indirdim, tamam mı? Sonra yine aynı şekilde burada da indirdim. Orta noktaya indirince hipotenüsler aynı. Mer- burada da şunu söyleyeceğim. Artık çapı gören çevre açı doksan derece ve hepsi, hepsi gördüğünüz gibi nereden geçiyor? Böyle çember, hipotenüs, gördüğünüz gibi A C çapını görüyor hepsi. Aynı çapı gören burada çevre açılar, bunların hepsi aynı çember belirtir o yüzden cidden gördüğünüz gibi. Bundan dolayı artık şurası otuz derece normal eşkenar üçgenden dolayı. Şimdi buna bakarak yorum yaparsak benden ne istiyordu bu arada bu? Ee, şey açısı tamam. otuz derece ise şu yay kaç derece oldu? altmış. Şimdi dikkat. Şu açı nereyi görüyor? altmış dereceyi. Çevre açı mı? Evet, o zaman bu da otuz derece. Sonra arkadaşlar yine aynı şekilde e, üçgenden dolayı eşkenar üçgen açıortay yüksekliktir otuz derece olur. D A yayı altmış derece. D A yayını gören ne? F açısı. Gördüğünüz gibi burası da altmışın yarısı otuz derece oldu. doksan artı altmıştan yüz elli geldi E şıkkı. Mavi eşkenar üçgenin bakın bir kenarına üç tane küçük özdeş eşkenar üçgen, bir kenarına da iki tane özdeş üçgen yerleştirilmiş. Bizden şimdi bu B C uzunluğunu istiyor. Ve A D bakın orada sakın şöyle doğrusalmış gibi de düşünmeyin. Soruda doğrusal olduğu olamaz zaten. Bakın burası böyle alakasız kalıyor. Doğrusal değil. Yani A D'yi birleştirdiğim zaman böyle olacak. Benim için böyle eğik kenarlar biraz Pisagor'dur. O yüzden ne yaparım biliyor musunuz? Ben burada dik üçgen düşünürüm. Şimdi şöyle A'dan uzatsam bir tane böyle dik. Sonra bakın yine böyle gerçekten. Ne olur? Burada bir dik üçgen oluşur değil mi? Bu dik üçgenin hipotenüsünü bulacağım. Ee, bir kenar böyle üç, iki. Şöyle diyeyim o zaman. Kesirlerle uğraşmamak için. Sorun değil. Hani siz uğraşabilirsiniz ama ben üşeniyorum açık söylemek gerekirse. Burada şu ufak kenara on iki olsun dört ve üçten yararlanarak. Buraya böyle dört K diyeyim, tamam mı? O zaman dört K diyeyim. altmış derece, altmış derece. Buraya da altmış kaldı. Şu uzunluğumuz ne oldu? dört, büyükçe de göstereyim burada göremeyenler için.
Burası şimdi altmış derece. Ben buralara dört K, dört K, dört K diyeceğim. Burası altı K, burası altı K olacak. Böylece kesirlerle uğraşma probleminden biraz kurtulacağız. Bu altmış derece, bu da altmış derece. O zaman tam böyle gerçekten köşeden geçecek bu A'dan indirdiğim. Çünkü yüz yirmi derece buradaki otuz otuza da uygun bak. Yani çok mühim değil bir yandan ama onu görürseniz daha iyi olur. dört K, dört K dedim. Şuraya E noktası diyeyim. A E dört kök üç K oldu, tamam mı? Şimdi geliyorum aşağıya. Ne dedik? altı K. Eşkenar üçgen zaten. Buralarda böyle altmış ve otuz derece. Burası üç K, burası da üç K kök üç. Şimdi en azından dik üçgenin bir kenarını bulmuş olduk. yedi kök üç K. Diğerine bakalım. Diğerinde de şöyle bu A D'yi bulacağım ya. Burası zaten ne? altı K. O zaman burası da dokuz K oldu. Şimdi artık Pisagor yaparsak kırk dokuz K kare artı seksen bir K kare eşittir iki yüz yirmi sekiz K kare. E bu da zaten elli yedi çarpı dört K kare yapıyor. Şimdi dikkat edin. elli yedi çarpı dört K kare, karekökünü alırsam iki kök elli yedi K. Bu neye eşit? iki kök elli yediye. Demek ki K birmiş arkadaşlar. Şimdi soru benden B C'yi istiyor. dört K demiştik şu küçüğün bir kenarına dört. altı K demiştik. Bunu da altı bulduk. Toplamları on oldu. D şıkkı.